Yaz.
Ustamız gene geldi. Ölçmeye, biçmeye.
Çıkayım mı?
Ne çok ölçü isteği ya.
Yaz. Vereceğim ben sana hazır.
Buraya kaç tane cam olacak acaba?
Şimdi birazdan belli olacak o da.
Belli değil mi?
Evet.
Vay, şu profiller yapıldı yerine.
Yukarıdan da o.
Buraya hemen duvara profil yapıldı. Şu kenarda mı cam olacak? Şu araya küçük yer ne olacak?
Orası onu en son seninle görüşeceğiz. Cam istersen cam olacak. E, alüminyum istersen alüminyum olacak. Şey, ısı üç yüz yetmiş yedi.
Hmm.
Şu ortadan tut. Aşağıdan tut. üç yüz yetmiş altı buçuk.
dört metre yok mu burası?
üç yüz yetmiş altı buçuk.
Hmm.
Hemen hemen dört metre.
Tabii şu yanman tabii. Öyle uyudum bugün. Vallahi öyle uyudum. Misafirler gittikten sonra öyle uyudum.
<laughs> Bazen insan öyle alışabiliyor.
Hiç olmadım öyle ama. Abim iyi akşamlar, selamlar, sevgiler. Aygül ablama selamlar. Aleyküm selam. Aygül de. <laughs> Selamlar, sevgiler. Bodrum değil mi? Bodrum. Çok selamlar. Aygül ablamızı da andık. Sağ olsunlar. İzel abla da oturuyor bak. İzel abla. <laughs> Hoş geldin ablacığım.
Hakan'ım burasını istersen ısı yalıtım bir malzeme var. Bunun renginde aynı koyalım. Cam koysak bu boru burada çirkin durur gördüğün zaman.
Hmm.
Burayı bence sabit bir şeyle kapatalım. Hem şu pis görüntün gitsin. Hem de zaten burada yani herhangi bir açılacak bir mesafesi de yok.
Araba değiştirirler bak. <laughs> Şu göreyim abi, araba değiştiriyorlar.
<laughs>
<laughs> Ne kadar akıllıca.
Evet.
Bak gördün mü? Ya. Ne yapacağız orayı?
Buraya aynı kendi renginde e, ısı yalıtım bir malzemesi var.
Evet.
Soğuk almayacak şekilde ondan yapacağız. Camdan koyduğumuz zaman hem bu pis görüntüyü görürüz hem de burada açılmayacağı için gerek yok.
Hmm. Buranın e, açılış kapanış yerinden oluyor ya, ne kadar oluyor?
Onu da tarif edeceğim ben. Ölçüsünü alayım.
Ama burası bu, bu taraf sıcak değil mi burası?
yüz yetmiş. Bir saniye.
Kapatınca iyi olur mu dersi? Cam, cam mı olsun? Ne bileyim ben.
Cam oraya güzel olmaz.
Olmaz değil mi?
Boru şu hem görüntüyü kaybederiz.
Hmm. Toplama yeri burası değil mi?
Toplama evet, o taraf çok uygun. Bu tarafta zaten kombimiz var.
Hmm. Evet.
Açıldığı zaman da zaten şurada şöyle bir alanımız var.
Evet.
Burada hepsini bu tarafa evet.
Toplayacaksın. Ha iyi. Bak ben burayı diyorum. Burayı mesela ben burayı açarsam bunun üzerine alçıpan yaparsam kurtarırım dersin. Şimdi
Bunu bunu aldığı zaman e, hemen hemen e, bir alçıpanlık şeyin kalır.
evet.
Boşluğu kalır.
Yani işte şimdi toplarken bir de yapamazsam bir de o da var.
İşte onu büyük ihtimalle yapılır herhalde. Çünkü
Şurada yani şurada bir şey.
hemen hemen kurtarır. Aynen. Kurtarır kurtarır.
Ha. Kurtar değil mi?
Aynen kurtarır. Bunu Demir ustamızla da görüşmüştük. O da kurtaracağını söylemişti.
Hmm. Ustamız bugün burada. İkinci gelişi. Ve şimdi profillerden sonra tam ölçü alıyorlar buraya. Silikonları milikonları bol bol olsun abi.
Evet.
Sağ güveniyorum bakalım.
Ne demek? Şimdi buranın ne dedik? Ölçüsü iki yüz yetmiş altı buçuk dedik. Burayı da kaça böleceğimizi ben sana hemen söyleyeyim. üç yüz yetmiş altı, yedi. Burayı da altıya böleceğiz. Diğerleriyle cam genişliği eşit duracak dıştan bakıldığı zaman.
Hmm. Tamam abi.
altı bölüm olacak.
Alt tane cam olacak yani.
Evet.
Bizim böyle ölçülerimiz alınsın arkadaşlar. Füme camlar olacak. Antrasit rengi. Cam ne çok açık koyu ne de açık şey açık olacak.
Orta, evet, orta koyuluk olacak.
Isı cam olacak. Hadi bakalım bize kolay gelsin. Kestane kebap. Bilmem. Aa buna bizim hakikaten bizim buralar ne kız?
Nerede büyüyor?
Baksana şey değişiyor. Bu sonra soğuk hava deposunuymuş kız.
Yok be.
Ya çıkarsın dık kestaneyi.
Erken kestane diyor.
Abi erken kestane taze olur.
Ne bayat mı bu?
Bu kabuğu koyuyor yokmuş. Çıkan senin kestane stok yaptım ne yaptı yok yok diye diye. Merak ettim.
Valla. Bir yer kestane yokmuş ki.
Bizim usta geldi bugün akşam.
Usta ki.
Seçkin abi ya.
Oo.
Tam ölçüleri aldı evi.
İki at sürerdi ya.
İki hafta üç hafta sürer işte.
Bir çok suyu güzel.
Olsun işleri vardır. Benim o da acelesi yok. Mutfağımda şimdi yapmadım ki ben. Ama ev için kaçamıyorum mutfağa. Cam balkon oraya mecbur olacak. Yani yoksa olmuyor o.
Cam balkon olacak oraya nasipse.
Pencere nerede kalsa tutuyor etrafı deva. Bir aydan beri deva. Ayda bir yol görüyorsun diye. <laughs>
Misiri de eritmeli şeye.
Nereye?
Değmene. Nezle ablayı borcu.
Bardak çıktı.
Anam bıçak şey keser tane yeme. Abi bizim diğer bıçak yok mu? Bunlar kesemiyorum kız.
Karele, karelere mi?
Kara bıçak yok mu bizim? Bu kesmiyor ya. Can yakıyor bu bıçak.
Bardak çattı, nazar çıktı. Bakayım orada bıçakları.
Ben niyetim veremiyor.
Bu mu?
Ya. Hakikaten buz kestanesi herhalde ya.
Aman aman.
Orada düşük ya.
Yirken belli ol ama.
Belli oldu.
Böyle buz tadı belli oluyor zaten.
Şu bıçaklar var iki euro, iki euro.
İki euro kaç lira yapıyor?
yetmiş lira mı ne mi?
Ama bu pahalı.
Pahalı oğlum anne. Para birimi olarak iki euro. Şunlar da bunlar gitti özelliği ya. Bunun özellikleri gitti.
Kesmiyor daha onun artı be.
Kesmeyelim. Neden böyle adileşti bu?
Ben anlayamadım. Bak dolu çay bardak.
Allah Allah. Her şeyi bir şeyi var bak. Her şeyi her şeyi bir devri var.
İki de iki patik doğru mu? İki patik ya.
Ya bunlar zamanında iyi değil miydiler? İyiydiler. Hem de bu kaç sene kullanıldı. Özellikle bak şu, bak bunun da kırmızısı geldi. Bize Hanife abinin Emine abla yazıyor bak. Hakan de o da turşu ne yapacağız size ya. Acı de acı de ya.
Yiyeceğim mancana.
<laughs> Gel Emine yiyelim de Emine abla de. <laughs> Emine ablacığım gel kışın yeriz gel. Yazıyor bak sağ olsun devamlı. YouTube'da. Acı değil mi böyle de ya.
Acı.
Ay, ay, şey daha bir acı değil ki ya.
Satılmaz.
Ha?
Abi acı var işte. Şeyle acı kartlar.
Çok acı değil bunlar. Yine olsun. Ama nasıl turşu bakmadık yani nasıl oldu ki?
Bunu hiç bilmiyorum, sapsarı diyemem. Pastaya bakmadım ha. Onlar yarın bakarım bakıp işimiz biterse. Bitmez gerçi de. Fasulye kırsam az vardı, arka şeyleri kara oluyor.
Kır şuraya kır.
Hı, karar ya.
Karar ya mı?
Tabii.
Bu da dur ha.
Hı. Sabahın kırıyoruz be. Çok bir şey yap buna be, hamur gibi.
İyi. Bunu tercih şey çıkar anne. Tuzlama kestane yapalım. Tuzlama kestane.
O çabuk iş veriyor.
Benim en sevdiğim kestane zamanı. Kilo almasak iyi.
Aa. Tencere dolma sarmalı.
Dolma saracağım.
Şey biber dolması. Sakın şu tabaklar güzel lazım oluyor.
Ha, onlar yiyor değil mi?
Ben bunları babaanne ölünce aldım. Kaç sene tabak bunda?
yirmi beş.
He? yirmi beş sene tabak bak.
yirmi beş. Tabak benden durmuş. Göstersene takipçilerimize.
Bak iki binden bu yana tabaklarım.
Ben bakmayayım oraya göster. Bak iki bin yılından beri.
iki bin yılından beri tabaklarım duruyorlar.
Hmm.
Şunlar da bunlar bir milyon tabak ama bunun tanesi bir T L bak.
bir liraydı.
Bir milyon sen biliyor musun bunları?
bir lira evet.
Bak bir lira aldım ben bunları kaç tane? on iki kırmızı, on iki mavi, on iki yeşil hep öyle aldım abla.
Hmm.
Şimdi nerede? Bir tabak elli, küçücük tabak gelmiyor ama küçücük.
Aynen.
Kahvaltı tabak elli milyon değil lan. Ey Allah'ım ey. elli milyon hemen kaç tane oldu? elli tane olunuyor.
El tabak, el tabak.
Ya. En şey tabak otuz beş milyon değil lan.
Annem ne yapıyormuş?
Pazara gitmiş gelmiş yemek kurmuş bu ne? Doktor hemen kuasıydı gene.
Üçü.
Ne oldu dedim ben? Ee, ilaçları bitti babaya dedi, onlara yazdıma gidiyorum dedi.
İkinciye.
İkinci sen dedim ne dedim iki iş yaptı dedim ya.
Yürüyerek gitmiş mi?
Ee, iki de araba geliyormuş Düzköy'e, daha sağlık arabası.
E, gereke?
Giderken ona gidecek, gelirken nereye bulsun kendimi attırım falan deyip durdu.
Abo.
Oturma geldi. Ben dedim İnşallah dedim bir ara gelirim dedim.
Eyvah ya.
Misafirlerim var şu an dedim. Onda işte yarın giderdi dedim. Ben hem iki tane pazar neyle yapıyorlar bunu? Vallahi ben üç hafta pazar etmiyorum ben.
İyi canım. Vallahi Nezih abim borcum var. Onu vermem lazım.
Nezime kim bu?
Nezih abi Mısır'dan iki yüz doksan lira borcum var.
Aa.
iki yüz lira da Hülya abim borcum var. Ceviz parası.
Kepçeci burada keşke bilseydi.
E şimdi karısına veririm onu hiç vereyim. Onun hesabı değil ki o.
Olsun o vere gidiyor.
Olsun. Ben kimden alsam ona veririm.
Ben
O hiç bana para sormuyor. Sağ olsun Hülya ablam.
neyim kaldı benim?
Nezih abim dedi. Gerekirse bu da kalsın dedi bana. Ben de o gün üzerime fazla para almadım.
Kursanla motorcu kaldı.
Zeytin aldım. E, iki kilo yüz elli üç yüz lira verdim. E, üç yüz lira verdim. beş yüz de misire verdim. sekiz yüz. Cebimde iki yüz lira kalmış. Yani bin lirayla gitmişim. E, cevizi alamadım mesela. Cevizi alamayınca da
Şimdi akşamda yiyorum ben. Lan Ali! Lan! Ceviz oğlu ben doktor ceviz dedi bana. İşlenmiş ceviz.
bak şavak şavak şavakçı dört yüz lira.
üç yüz milyon para ver. Sallay kafasını, sallı baş.
Aa, alırız.
Dünyasını bıçak kesmemesi lazım akşam bunu.
Yersin. Ben de alayım bir tane kendime götür.
Değil mi?
Çok şeyli. Neden böyle bu?
Yiyince belli olur. Niye kesseniz?
Bu geçen sene stokla herhalde ne? O da çıkarılan ne yapla ya?
Şey mi ki? Kirpi? Kirpi durmaz bir sene.
Dura da.
Nerede bir kirpi?
Ben anlamadım ki.
Bir kirpi bu kadar lan.
üç beş tane döş mü yaptım?
E olsun gene az bu.
İri iri iri.
Allah Allah.
Kiloya girer.
Üf.
Gülhan teyze nerede?
Gelmedi sizi bekliyorum dedi. Ben de misafirim vardı yeni git dedi.
Gülhan teyzeye gidemedik biz yanına bakmaya.
Bir haftadan beri.
Vallahi bir hafta.
İlaçlarımı da ayarlamadım ya.
Bir hafta oldu. Misafirlerimiz geldiler gittiler. Ee, öyle öyle derken yetişemiyoruz ya. Ne yapalım?
Ustamız geldi bak yine. Eve yine usta geldi.
Hı.
Tam ölçü alındı şimdi. Profiller de akıllı yapıldı bizim or benim oraya.
Giderken göremedim seçkini.
O profillerimizi yaptık. Profiller oldu. Ondan sonra usta yine geldi. Ama bitmiyor bu derdi be. Şart ya.
Evi verecek, yeni ev yapacak.
Vallahi billahi yeni ev bakayım da bakıyorum ben. Ama yeni evde böyle cam dokulu yine ayrı. Sadece cam balkon camı yapılmaya alakalı. Benim aynı o ev gibi mesela. Ama mutfağım yok. Vallahi mutfağım yok. En ağır mutfak ya. Ne yapacağım ben, mutfak var ya.
Bir gitsin ve yaparlar durasam da bakacak.
Mutfak ama tavanları, balkon olması lazım. Taban kalibudur olması lazım. Aa, o kolay mı ya? Fayansı da gelecek, şeyci de gelecek. Yandım ben.
Onun üstüne, onun üstüne yapıyorlar. Kıracaklar mı?
Oranı eşit mi?
Ben ne bileyim.
O da var. Ay eşit olması lazım, kırılacak.
Taşlara yazık şimdi, o yaşlara yazık var bak.
Ya ne yazık acaba? Beyaz taş olacak oraya.
Öbür taraftan olacak mı?
Yo, beyaz taşım yok.
Or orası tutucu böyle.
Duracak. Ben de o yanda atmıyor neye be? Boş ver. Güzel. Ben buraya bir de şey yaparım. Orayı mutfağı orayı kırdıktan şimdi kıramam orayı. O nasıl olacak? Onu zaman gelsin o zaman. Şimdi da- dar yaparsam e, mesela mutfağına blok çekerim. E, misafir olur ve geniş olsun. Masaya da camın kenarına, mutfağı kenarına koruz. Orada daha iyi olur orada kapı şey hemen kapını hemen camı açarsın orada. Dışarı bakarız. Bu da güzel bir şey. Bakalım.
Tamam geliyor.
Kestane kebap yemesi sevap. Buyurun dostlar. Bunu biz tuzlamasını yapacağız. Tuzlama kestane.
Yiyince belli olur, tadından belli olur.
Bakalım nasıl. Hülya abla satıyormuş. iki yüz elli liraymış kilosu.
Küçük mü?
Böyle. Çakmak gibi de.
Allah.
Bu kestane de bir şey. Bu geçen sene kestanesi gibi geliyor bana. Ya şimdi kestane çıkmaz ki. Çıkar da. Ne bileyim yağmurlar yağmadı bir şey.
Bunu, bunun sonunda.
Yağmur yağmadı bir şey yağmadı. Bu nasıl olmuş ben anlamadım. Hele ben yıkayalım bari. Kestane kebap yemesi sevap. Buyurun. İlk kestanemiz oldu. Evet anne yıka bakalım kestaneyi. Güzel geri yıka. İri iri bak kestane.
Hem de kestane yemeği lan.
Değil mi ya?
Makarnacı.
Bir soba üzerine aç, soba da yok ya. Beyaz yemek diyorlar kestane yeme. Evini güzel yıkarız.
Gece güzel soğukta.
Gece ne gündüz şey böyle. Yıka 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 yıka.
Allah.
Toprakla temas ediyor ya. Yıka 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 ya. Ana. Aa.
Şimdi tuzlama nasıl yapılır onu da anlatın takipçilerimize.
Hı.
Kestane tuzlaması nasıl yapılır onu anlat bakın takipçilerimize.
İlk önce atacağım için bu suyu
Annem kıyma çıkarmış bir şey yapacak. Ha böyle.
sıcak su atacağım.
Sıcak su akacak şimdi.
Biraz dolma salsak yeter ki yarın.
Yeter yeter.
Bir tık büyüğü de var mı? Ortaya koyurum ben dolmayı.
Ha.
Ya uzun tabak da var. Dolma cizimi alacağım. Cuma günü Yaşar'a gideceğim alacağım. Camdan. elli elli yüz iki tane alacağım.
Suyu koyacağım şimdi bakın dur. Evet annem şimdi su koyacağım şimdi arkadaşlar. Şimdi su, tuz.
Atacağız.
O yüzden sarı beyaz geldi ya.
Kınar atmışlar.
Aa, Allah Allah.
Hmm. Şöyle, şöyle mandalı bir şey var ya, köfte almak için ondan alacağım.
Annem içine şey koydu.
Aha kıskuç.
Bak şimdi annem içine su koydu arkadaşlar. Tuz da attı. Ve kestanemizi altını yakıyoruz. Bakın böyle. Nasıl değişik. Bu işler böyle. Çok farklı.
Ya mı abla?
Yanmıyor mu? Hmm, yan yan bas bas. Uzun tut. Ha.
Niye öyle oldu güzel? Tamam. Şunun bir şey koy. Hakan kana karşı iyi olmaz.
Ha şey koy bak. Kestanemiz pişince ben size paylaşacağım arkadaşlar. Bakalım neyle olacak.
Tamam. Oturacağım ben yoruldum.
Annem dinlenecek.
Yarın atlatayım yok.
Alem ilaçları aldırayım ben.
İlaç deyip durdum.
Öyle işte. Bak şunu almış şu şeyden. Geriden.
Şu yırtıyor bacağı.
Oradaki de var, oradaki de, oradaki de iyi.
Sapı ne onun?
Olsun, o ölçü aktarılır yerine. Büyük o.
Numaramızı ile hesap yapacak, vidalar duracak.
Ha, aynen uzun gele bir şey yapacaksın o.
Onu ben elektriğe de dedi göre şey uzun galiba uzun var bir de.
Uzun gele o, uzun gele yaptırıyorum onu biz de en azından şey olur, e, lahmacun oluruz, lahmacun.
Aha. Onu ben elektriği. Hadi. Şu son doğru gidiyorum içeri. O ne bizim çanta?
Kestanemiz burada olacak. Kestane kebap yemesi sevap. Buyuruyor ki şuradan kan verdim hep. Ah kollarım, ah kollarım. Allah kimseyi sağlığını imtihan etmesin. Ederse kolay eylesin Rabbim. Çaresiz dert vermesin. Hadi bakalım. Haydi dostlar, haydi haydi haydi.
Bakalım bizlere işleri nasıl olacak? Kestanemiz nasıl pişecek? Nasıl olacak? Hep beraber izleyeceğiz. Fakır fakır kaynar şimdi. Bir patates haşlaması gibi olacak bu. Öyle değil mi? Değişik bir şey olacak. Patates haşlaması gibi bir kestane tarifi sizlere. Kestaneyi yardık, yıkadık, su içine koyduk, tuz attık, haşlanıyor. Hadi bakalım pişince neyle olacak? Hadi bakalım dostlar. Evet arkadaşlar bakın kestanemiz oldu. Gördünüz mü? Aha işte kestane. Haşlama kestane. Böyle dökülüyor. Hmm, çok güzel.
Neydi dua?
Çok güzel annem.
Hmm.
Bakın arkadaşlar. Haşlama kestane böyle. Denemenizi size tavsiye ediyorum. Tuz atın. O kadar. Su, tuz. Buyurun. Kestane kebap. Yemesi sevap. Of of of. Güzel değil mi? Buyurun. Mis gibi, mis gibi.
Ali.
Hmm. Çok güzel. Buyurun bakalım. Hmm.
Ali.
Gel bu gel. Kestane ben. Bak.
Ali. Lan.
Hadi bakalım.
Oo, çarşına bak.
Buğa gel. Nerede bakayım? Şaptım ben.
Oo. Senden geç.
Ah. Ah. Cuguru dayı. Cuguru dayı.
Ne oldu oğlum be?
Cuguru dayı.
E git hadi git.
Hadi kalk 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 kalk.
Niye diyoruz ya?
Hadi mancar mı mancar. Turşu da var bu. Hadi kalk kalk kalk. Hadi hadi hadi.
İyi git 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 git.
Hadi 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 bu hadi hadi. Cugul dayı bayılmış. Eyvah buam bayılmış. Bu sana ne oldu? <laughs> Cugul dayı bayılmış. Eyvah. Ne yapacağız buğa? Buam evde kusalardan bayıldı artık. Baygınlık girdi. Ne yapacağız baba? Hadi kalk kalk Cugul dayı hadi kalk hadi. Hadi Cugul dayı. Ha, ha, hadi bakayım. Eyvah. Keküllü buğacığım. <laughs> Hadi iyi geceler.